Şimdi bizi YouTube'da Meryem çekiyor şimdi. Ben
Evet arkadaşlar, beni görüyor musunuz? Kendimi de böyle göstereyim. Bizi beğenin arkadaşlar. Beğenin. Şimdi Fatma gel. Ne gösterelim, ne gösterelim. Fatma'nın çok güzel bir tane. Çok güzel bir tane kar küresi var. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika açalım.
Bakın ses çıkartıyor arkadaşlar.
Göstereyim. Dur arkadaşlar şimdi. Karanlıkta gösterelim mi Fatma? Merhabalar. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Oh my god. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Ne? <laughs> Arkadaşlar şimdi beni göreceksiniz.
Bay bay.
Arkadaşlar bir daha ister misiniz bunu? Tamam, istersiniz.
Mama, reklam mı çekiyorsun?